Uzman Coin'den herkese merhaba. Tarihler on dokuz Mart Salı'yı gösteriyor. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Bitcoin yeni haftaya düşüşlerle başladı. Bir numaralı kripto para sabah saatlerinde altmış üç bin beş yüz dolara kadar geriledi. Bitcoin'deki bu düşüş Grayscale'ın Bitcoin E T F'inde görülen büyük çıkışlarla birlikte geldi. Söz konusu E T F'te dün altı yüz kırk iki milyon dolarlık çıkış oldu. Bitcoin E T F'lerinin tamamı ise dünü yüz elli dört milyon dolar ekside kapattı. E T F varlıkları on işlem günü aradan sonra ilk kez eksildi. En büyük kripto türev borsalarından BitMEX'te yaşanan düşüş korkuttu. Bitcoin bu borsada saniyelik olarak sekiz bin dokuz yüz dolara dokundu. Gece sıfır bir kırkta görülen düşüşe bir yatırımcıya ait sekiz yüz elli B T C'lik büyük bir satış emrinin neden olduğu belirtiliyor. Diğer borsalardaki fiyatlanmalar BitMEX'te yaşanan durumdan etkilenmedi. Yönetimi altında bir buçuk trilyon dolarlık varlık bulunan Japon Devlet Emeklilik Fonu Bitcoin için ilk adımı atıyor. Bloomberg'ün haberine göre fon aralarında Bitcoin'in de olduğu varlıklar için bilgi talebinde bulunacağını duyurdu. Buna göre yurt dışındaki emeklilik fonlarının bu varlıkları portföylerine nasıl dahil ettikleri ve fiili yatırım örnekleri incelenecek. Fon aynı zamanda dünyanın en büyük devlet emeklilik fonu konumunda. Bankacılık devi Standard Chartered Bitcoin fiyat tahminini yükseltti. Banka daha önce Bitcoin'in iki bin yirmi dört yılında yüz bin dolara ulaşacağını öngörmüştü. Banka analistleri şimdi bu tahmini yüz elli bin dolara çıkardıklarını belirttiler. Ayrıca analistlere göre bu rakam iki bin yirmi beş yılında E T F'lere olan girişler yoğun şekilde devam ederse iki yüz elli bin dolara bile çıkabilir. Öte yandan banka spot Ethereum E T F'lerinin onaylanması halinde ilk yıl kırk beş milyar dolar yatırım alacağını tahmin ediyor. Standard Chartered'ın E T H için fiyat tahmini ise iki bin yirmi beşte on dört bin dolar. Varlık yönetimi şirketi Fidelity, Ethereum E T F başvurusunda güncellemeye gitti. Şirket başvuruyu staking'i de içerecek şekilde güncelledi. A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu Ethereum E T F başvuruları için yirmi üç Mayıs'a kadar karar almak zorunda. E T F uzmanları Mayıs ayında onay beklemiyor. Kısa sürede dünyanın en önemli şirketlerinden biri haline gelen Nvidia şirketinin düzenlediği G T C konferansı dün başladı. Kripto paralar açısından da önem arz eden konferans yirmi bir Mart'a kadar sürecek. Yatırımcılar ve teknoloji meraklıları Nvidia'nın yapay zeka girişimleri hakkındaki gelişmelerinden de haberdar olacak. Near protokolü ve Render Network projelerinin yöneticilerinin de katılacağı konferans öncesi yapay zeka coinlerinde yükselişler de görüldü.